Dış gebelik, yumurta ve spermin döllenmesinin ardından ceninin tüplerdeki yolculuğu sırasında rahime inmek yerine tüplerde kalması ve orada yerleşmesine dış gebelik denir. Çok nadiren yumurtalarda, karın boşluğunda, başka lokasyonlarda da oluşabilir. Ama en sık görülen yer kadınların tüplerinde gözlenir. Hayati bir riski vardır. Dolayısıyla vaktinde teşhis edilmesi çok önemlidir. Tüpler genişlemeye yatkın dokular olmadığı için bebek belli bir büyüklüğe girdikten sonra maalesef tüpleri yırtar ve kanama karın boşluğuna yayılarak annenin hayatını bile riske sokabilecek ciddi komplikasyonlar doğurabilir. Dış gebelikte erken dönemde tıbbi tedavi uygulayarak hastayı ameliyata gerek duymadan iyileştirme şansımız vardır. Ancak gecikmiş, artık bebeğin kalp atışlarını bile tüplerde gördüğümüz durumlarda ise laparoskopik yöntemle göbek altından girerek zarar görmüş tüpün çıkarılması yöntemiyle ameliyatla bu hastalarımızı iyileştirebilmekteyiz.